Bernd Witz G m b H sadece atıkların uygun şekilde bertaraf edilmesini sağlamakla kalmaz ve birçok geri dönüştürülebilir malzemeyi geri dönüşüme kazandırır. Aynı zamanda dikkatli bir inceleme ve pratikte çevremiz için gerçek bir kazanç sağlayan geleceğin teknolojileriyle de ilerler. Buna büyük ölçüde kağıtsız belge oluşturma sistemine geçiş veya avlu ve salon aydınlatmasının L E D ışığa dönüştürülmesi gibi görünüşte küçük önlemler de dahildir. Ayrıca aşağıdaki daha büyük projeler de dahildir. Yakıt dönüşümü, gazdan sıvıya G T L. iki bin yirmiden beri kamyonlarımızı sentetik bir dizel olan G T L ile dolduruyoruz. Bu alternatif yakıt doğal gazdan üretilir, biyolojik bir bileşen içermeyen yüzde yüz parafinden oluşur ve bu nedenle daha temiz ve çevre dostu bir şekilde yanar. Bu sayede G T L, kapsamlı performans ve emisyon avantajları sunar. Örneğin iki bin yirmi iki yılında doksan sekiz virgül dokuz ton C O iki eşdeğeri tasarruf edebildik. Çatı yenilemesi ile azot oksitleri nötralize etme. iki bin yirmi bir yılında salon çatımızın yenilenmesi sırasında özel bir etken madde yüzeyine sahip bir çatı kaplaması kullanıldı. Bu, çevre havasındaki zararlı kimyasal azot oksit bileşiklerini nötralize eden fotokatalitik bir süreç sağlar. Bu şekilde yenilenen yaklaşık bin metrekarelik çatı alanı yıllık olarak yaklaşık on otomobilin kirliliğini azaltır. Fotovoltaik sistemi, toplam otuz dokuz virgül elli altı kilowatt peak gücünde güneş panellerini iki bin yirmi dört yılında salon çatımıza kurduk. Bu elektriği çoğunlukla kendi kendine yeterlilik için kullanıyoruz, özellikle de elektrikli forkliftlerimizin işletiminde. Ekskavatör filosunun yenilenmesi iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında. Ekskavatör filomuzu tamamen yeni modellere dönüştürdük. Gelişmiş iş güvenliği, U M ve daha yüksek esnekliğin yanı sıra bu araçlar daha temiz ve daha tasarrufludur. Gelecek projeleri, orta vadede fotovoltaik sisteme ek olarak batarya depolama, gürültü bariyerlerinin genişletilmesi ve atık su kanalları için mikroplastik filtreler planlanmaktadır.